Bakın. Arabayı kendisi çalıştırıyor. Bakın arkadaşlar, şu anda devam ediyor. Devam ediyor. Bakın istop etti. Bak şimdi. İstop etti. Dinlenme molası şimdi. Çay ve kahve ihtiyaç molası. Seni çekiyorum. Çalıştır. Bakın arkadaşlar. Bakın. Çalıştırdı. Çalıştırdı. Aynasına baktı. Şimdi devam ediyor. Gidiyor, gidiyor. Bu artık az kaldı. Bir iki ay sonraya doğru bu arabayı kullanmaya başlar. Bakın, bakın, istop etti. Ben karışmıyorum hiç. Gördünüz. Gördünüz. Oo, ba, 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 ba. Ayaz Ata. Ayaz Ata, konuşmak ister misin? Bir röportaj vermek ister misin teyzelere?